Ayı ile Kamp Keyfi kanalından herkese selamlar. Bu videoda sizlere güvenli kamp yeri nasıl seçilir, nerelerde kamp yapılmaması gerekir, kısaca onlardan bahsedeceğim. Evet, ilk olarak söyleyeceğim şey, kamp yapacağınız yere gündüz vakti gitmeniz, çadırınızı kuracağınız yeri gündüz gözüyle belirlemenizde fayda var. Çünkü güvenli mi, değil mi, o bölgede kamp yapılır mı, herhangi bir tehlikesi var mı? Sadece güneş tepedeyken tespit edebilirsiniz. Evet, dikkat edilmesi gereken konulardan biri de akarsu kenarlarında kamp yapılmasıdır arkadaşlar. Ben şahsen hiçbir akarsu kenarında kamp yapmayı tavsiye etmiyorum. Çünkü gayet sakin, size huzur veren bir dere kampınızı kurduktan sonra daha yukarılarda başlayan bir sağanak sonucu taşabilir. Sizin çadırınızı, eşyalarınızı alıp götürebilir. Bence tehlikeye girmeye, kendinizi tehlikeye atmaya gerek yok. Hele ki bir de bu sağanağa uyuyorken yakalanırsanız canınızdan da olabilirsiniz. Ki bir tane çift bu şekilde bir akarsu kenarında kamp kurduğu için yine bahsettiğim gibi daha yukarılarda başlayan bir sağanak sonucu sele kapılıp maalesef hayatlarını yitirdiler arkadaşlar. O yüzden ben kesinlikle akarsu kenarlarına kamp yapmanızı tavsiye etmiyorum. Ama illaki bir su olsun, susuz geldim, yürüyerek geldim diyorsanız da etrafı inceleyerek o akarsu yatağının ne kadar taştığını ya da taşıp taşmadığını etrafı inceleyerek ağaçlardaki, taşlardaki izlerden çok rahat belirleyebilirsiniz. O izlerin daha yukarı bir kesimine, düz bir zemine de çadırınızı kurarak rahat bir kamp geçirebilirsiniz. Evet, bir diğer konu da arkadaşlar dik yamaç diplerine kamp kurulmamasıdır. Herhangi bir heyelan olacak bölgeye kamp kurmayınız. Bunu da nasıl tespit edebilirsiniz? Yine gündüz vakti tespit edebilirsiniz. Tekrar üstüne basarak söylüyorum. Kamp yapacağınız bölgeye gündüz vakti gidip gündüz vakti kurulmanızda inanılmaz fayda var arkadaşlar. Heyelan konusunda da şunu söyleyebilirim. Eğer yine bunu etrafa bakarak tespit edebilirsiniz. Etrafta yuvarlanan kaya var mı? Bölgesel olarak yok olmuş bir bitki örtüsü var mı? Tespit edebilirsiniz aslında. Ama yine de kendinizi tehlikeye atmayın. Dik yamaç kenarlarında da kamp kurmayın derim. Evet, bir diğer konu da aşırı rüzgar alan yerlerde kamp kurmayınız arkadaşlar. <clears throat> Bu da iyi sonuçlar doğurmaz. Çadırınız uçmasa bile sizin tedirgin bir gece geçirmenize, rahatsız olmanıza sebep olacaktır. Bu da iyi dinlenemeyip kampınızı çok iyi bir şekilde geçirmemenizi sağlayacaktır. O yüzden rüzgar almayan bölgeleri tercih etmenizde fayda var. Aynı zamanda ağaç diplerine de çadır kurmayın. Çünkü o rüzgarla kuruyan herhangi bir ağaç dalı çadırınızın üstüne düşebilir, sizi yaralayabilir. Riske girmeyin. Evet arkadaşlar, diğer bir konu da orman içindeki patikalar. Eğer kampımızı orman içine kuracaksak, başka bir yer bulamadıysak daha doğrusu, orman içlerindeki patikalara dikkat etmemizde fayda var. Çünkü bu patikalar yabani hayvanların, özellikle de domuzların hareketli olduğu bölgelerdir. Yani bunu da görmenizin tek yolu, yine söylüyorum, kampınızı gündüz vakti kurmanızdır. Yani gece kampınızı kurarsınız bir patikanın üstüne, fark etmezsiniz. O patikadan geçen bir yaban domuzu sürüsü, emin olun, size ve çadırınıza çok misafirperver davranmayacaktır. Böyle ani karşılaşmalardan kaçınmak için orman içlerindeki patikalara da dikkat edelim. Dediğim gibi size zarar vermeseler bile, sadece merakla çadırınıza gelseler bile yine korku dolu kötü bir gece geçirirsiniz. Kamp kurduktan sonra ertesi gün çok erken saatlerde uyanmak istemiyorsak gün ışığını sabah, özellikle sabahki güneş ışığını doğrudan alan bir yere çadırınızı kurmamanızda fayda var arkadaşlar. Bunu da yine gündüz vakti tespit edebilirsiniz rahat bir şekilde. Güneşin doğuş ve batış yönünü ancak gündüz vakti hesap edersiniz. Gece yanınızda eğer bir pusula yoksa bunu tahmin etmeniz oldukça güçtür. O yüzden yine gündüz vakti çadırınızı kurmanızda tekrar söylüyorum fayda var. Evet, su kenarlarında kamp yapmayla alakalı kısa bir bilgi daha vereyim. Kampınızı kurduğunuz yerde bir pınar olabilir, herhangi bir başka su kaynağı olabilir ve o bölgedeki tek su kaynağı o olabilir. Bu yüzden oraya yabani hayvanların gelip su içmesi gayet mümkündür arkadaşlar. Yine ani karşılaşmalardan kaçınmak için bu su kaynağından da daha uzağa çadırımızı, kampımızı kurarsak çok daha iyi olacaktır. Yani başta da söylediğim gibi su almaya birkaç dakika yürüyerek gitmek canınızı tehlikeye atmaktan çok daha iyidir. Evet, bu bilgiler doğrultusunda çadırınızı, kampınızı kuracağınız yeri net bir şekilde belirlerseniz çok güzel, keyifli bir kamp geçirirsiniz. Ben de bunu temenni ediyorum. O yüzden size bu küçük bilgileri veriyorum. Ama bunlar alınması gereken küçük önlemler arkadaşlar. Doğada Neyle karşılaşacağınız, ne zaman neyle karşılaşacağınız kesinlikle belli olmaz. O yüzden tedbiri elden bırakmamak lazım. Evet, bugün sizlere kısaca güvenli kamp yeri nasıl seçilir onu anlatmaya çalıştım dilim döndüğünce. Benim atladığım bir şey olursa ve hatta sormak istediğiniz başka şeyler olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Hatta başınıza gelen olayları da paylaşırsanız bir sonraki videoda onlara da yer verebiliriz. Şimdiden iyi kamplar diliyorum. Kendinize iyi bakın.